Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kartlarımı gösteriyorum videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle bazı kartlarımı göstereceğim. 2017-2018 Futbol Ateşi ve yeni sezon kartlarını göstereceğim sizlere. İlk önce şu 2017-2018'den mi başlayalım, bu normal seriden mi? Bir saniye. Hemen düzelteyim. Heh, oldu. Şimdi 2017-2018 kartlarım var. Burada şimdi burada Mbappe, Paris hali eski bunlar. Theo Hernandez. Ondan sonra Kyle Walker. Durun bir saniye. Kyle Walker. Durun. Hatta koyduklarımızı şöyle koyalım. Evet. Burada Matic. Manchester United'lı. Şöyle koyalım. Ederson'un Manchester City'deki eski kartı arkadaşlar. Bakın 2018'de beri Ederson orada oynamış. Hani 2017-2016'da falan beri oradan oynuyormuş. Volkan Şen var. Böyle. Arkadaşlar daha yani bunlar sadece değil. Daha çok kartlar var. Yani evde 650'ye yakın kart var. Burada Cengiz Ünder Roma hali var. Eski. Artık başka bir şey geçelim. Çünkü bunlar bayağı var. 30-35 tane. Şimdi yeni sezonlar. Mekanik adamlar. Sarı arkası böyle. Lionel Messi var. Firmino futbol ateşi. Ondan sonra geldik Kakaleyta. 94'lük hızlı ve tekmeli. Mekanik adamlar yine aynısı gibi. Mitrovic. Burada eski Zaniolo'nun kartı var. Bu da arkası. Arkadaşlar bu arada şu mekanik adamlar bir değil. Bildiğimiz değil. Bu bunun diğerinin çakması. Burada futbol ateşi. Fofana. Ante Rebic. Yine aynısı gibi. Victor Nelsson'un eski kartı. Arkası da böyle Süper Ligi. Laimer. Yine arkası öyle. Böyle farklı. En yaşlı futbolcu. Yeteneği biraz düşük. En yaşlı futbolcu yaşı kaç bakalım? 56 yaşında. Oy maşallah abim be. O kadar futbol oynamak mı? Burada Hacı var. Cengiz Ünder'in Fener kartı var. Roma haliydi. Bu da Fener. Ama şu anda Beşiktaş'ta. Luka Modric gitti. Bu ateşi.
No mekanik olan çakma. Pogba. Ferdi Kadıoğlu eski Fenerbahçe kartı. Fenerler bunu iyi bilir. Yani çok seviyorlardı. Ama güzel golleri vardı gerçekten. Sivasspor maçında, Ziraat Türkiye Kupası'nda Roja'da gol falan vardı. Kevin De Bruyne. Böyle arkası. Futbolun en iyileri. Süper Lig 2024. Jakobs'un burada kartı var. Süper Lig 2024-2025. Burada Sergio Busquets'in eski kartı var. Bu 23-24. Burada En-Nesyri var. Karizma adamlar. Burada Davinson Sanchez. Yine arkası normal. Burada Pedri var. Süperler Ligi 2014 2024-2025 Pedri kartı. Kai Havertz. Efsane 10 yaşında. Böyle Courtois var. Arkası yine mekanik adamlar. Alexander Isak. Böyle. Aslında transfer oldu bence. Bilmem hatırlamıyorum. Abraham var. Roma ile. Aslında Beşiktaş'ta ama bende bu hal var. Sonra, oha bu 1.75. Del Piero var eski kart. Gümüş. Arkası da böyle sporcu. %100 final bu. Yeni çıkan bu. Bu. Şunundaki diğer gösterdiğimdeki diğer yeni serisi bu. Ferran Torres. Oğlum bunun post 99'muş. Rozier var böyle. Arkası da böyle. Aslında Galatasaraylı da bilmiyoruz. 8-0 bir tişörtle takımdan asıldı. Sonra Galatasaraylı bir tişört. Hatta Galatasaray logosu bile vardı. Uçuyor. Burada Kimmich. Bermino hali. Arkası futbol ateşi. Dur bakalım böyle bu hem yetiyor mu? Yok yetmiyormuş. Rafael Leao Milan hali. Mekanik adamlar. Ryan Giggs. Arkası da böyle. Artık efsane kartlara geçelim. Bende çok güzel kartlar var. Mesela Squid Game kartını göstereyim size. Bir tane. Bunda Squid Game kartı var. Evet artık güzel kartlara geçelim. 96 Xavi. Alpa Power. Haaland. Bu Aero. Durun. Bir saniye pardon. Orijinal Aero Final 2023-2024. Bir saniye yapışmış da. Burada Crespo var. Alpa Power.
Gabriel Jesus süper şut. Arkadaşlar bu arada bunun ikini aldığınızda, yani bulduğunuzda, yani çok zor bulunuyor şu an aslında. Bulursanız içine 50 euro falan çıkıyor ama geçerli mi abicim? Geçerli mi? Neyse. Geçersiz ama. Ter Stegen burada bu hali var. Barça hali. Burada Morata'nın Milan hali var. Süper şut efsane 2025. Burada Moise Kean var. %100 final Dünya Yıldızları 2023-2024. Paulo Dybala sporcu. Maç başlıyor 2023 ikinci devre. En genç futbolcu Adana Demirspor'un arkası futbol ateşi. Burada Uğurcan'ın eski kartı Trabzon. Spor hali Asma aslında şu an Galatasaray'da. Ay arkadaşlar duruşunu göstermeyi unuttum ama arkası Süperler Ligi Dünya Yıldızları 2024-2025. Burada çok eski bir kart var. 2016. Luka Modric o zaman hala Real Madrid'deymiş. Lukaku'nun Roma hali arkalı önlü böyle. Juan Alvarez. Bu arada arkadaşlar bunlardan daha gelecek. Yani bu part 1 sadece. Daha part 20 falan göreceğiz. Ama yani çok farklı şeyler de göreceğiz. Sadece kart değil kardeşim benim. Enzo Fernandez arkası böyle. Chelsea hali. Volkan Demirel. Fenerbahçe hali. Böyle futbol ateşi arkası. Mert Günok. Türkiye milli takımımız. Mekanik adamlar. Yiğit Zaha. Jeylonerler. Eski kart. Ve arkadaşlar çok inandırıcı mekanik adamlar gibi değil mi? Çok inandırıcı. Ben bunu bazen mekanik adamlara koyuyorum. Sonra saydığımda mekanik adamlar çıkmıyor. Bunu böyle koyalım. Gareth Bale. %100 gerçek 2015-2016 5 yıldız. Arkadaşlar ben bunu nasıl buldum diye sorarsanız sormayın. Bir tane ablam bana hediye etti. Toni Kroos böyle. Arkası da böyle. Muslera'nın çakma kartı. Ünlü Arjantinli. Neden bu kadar saçma? Neden FIFA? Bu da Jölyonerler. Pau Torres. Sporcuları başlıyor ikinci devre. Muhammed Salah. Hızlı ve ay göstermedim. Hızlı ve tekmeli. Pardon ha. Hızlı ve tekmeli. Cenk Tosun'un Beşiktaş'taki hali. Arkadaşlar yani ben şu kaç tane kalmıştı? 30-40 arası var şu an. Daha ben 2 dakika sonra kartlar getireceğim. Size kusura olmazsa oradan kartları getirseydim. Keşke hepsini buraya getirseydim. Burada Amartey var. Gitti artık. Arkası da böyle. Coman. Süper Şut 2024 yeni sezon.
Ay, gösteremedim. Koman. Merih Demiral. Yeni kartıyla. Ay pardon arkadaşlar. Böyle. Arkadaşlar bu ara benim bildiğim bir arkadaşım var. Selim. Selim 42 CM Edit. Onu da abone olabilirsiniz. Yani o zaten altlarda yorumlarda göreceksiniz. Bir tane Arjantin futbolcunun kupalısı. Bir de Gamer Saha var. Neymar. Böyle arkası önlü. Rice. Declan Rice. Bir daha Haaland. Süper. Çalım dribbling ne yazıyor? Roşet Edward oyun kurucu gol. Süper futbol oyun kartları. İlginç. Böyle ilk defa görüyorum. Marquinhos. Böyle. Bu ne oldu? Joaquin Fernandez. Mert Günok yine. Bu arada aynı kartlar gelebiliyor. Kusura bakmayın. Pellegrini. Koke. Bellingham. Arkadaşlar bakın göstermeyi unuttum. O Koke'de Süper Şut 2024 yeni sezon yani. Göstermeyi unuttum pardon. Firmino. Böyle. Arkadaşlar bitmiyor vallahi. Acaba videoyu şunlar bittikten sonra bitirsek mi? Emilato. Fernando. Durun arkadaşlar. Diğer kartlar yırtık. Pırtık hemen kartları getiriyorum arkadaşlar. Hiç uzun sürmeyecek. Kusura bakmayın. Evet arkadaşlar yeniden geldim. Evet, bunda bayağı bir kart var. Yani bunda bayağı bir mekanik var arkadaşlar. Pele. Ay dur şöyle göstereceğim. Artık böyle göstereyim. Ay durun pardon. Pele. Ay. Birinci Pele. İkinci Pele. Burada Tchouameni. Arkadaşlar her aynı kartları göstermiyorum çünkü çok uzun sürer. Zidane. Çok aynı kart var. Biraz farklı. Dzeko Interali. Shevchenko. Bir de burada Sneijder'in bu hali var. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Yani bu part bir daha çok video gelecek. Bu alt yerden abone olabilirsiniz, video çektiğim yerden. Abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Yorumları açmayı unutmayın.